Kökenimiz o tarafta gelme ya bile bir şey değil. Burada Polatça Paşa'nın suyuna diyen ki Hacı Meşe Rıza da şeker yok ha. Paşa'nın suyunda bir birlik kısa yok. Şeyin giden mağaranın üstüne çıkıp kırmış yani kiremuk var. <laughs> O zaman dediğim 35-37 senelik laf şimdi değil.
Hasan amca ölmeden 2 gün önce şerefsine ya.
Rahmetlik işte Hasan Usta da var. Alır onu alı da geldi, alı geldi boynu masarı kalınlığı. Millet sarhoş ikide bir diyor maşallah şimdi çüt işin ola da var var gördün. <laughs>
Hasan abi ölmeden 2 gün önce konuştuk, oturduk, bilmem ne ettik ama.
Kekliği de adamcılımış adır. Şey kendini kovdu bu sefer. Hasan Usta ilendi. Dedi ki Kürtçe dedi tabi öğrendi Kürtçe bilmiyor ya. Hasan rahmetlik dedi ki yok şunu oğlu dedi kaldır bir üstünü ört ki kulağım rahat acı oturak dedi. Hazır sofraya geldik.
Vallahi.
Oğlu da geldi. Bir av torbası içinde şu kanlık ekmek çıkarttı. Bayet. O yarım kilo zeytinle ilk sokumu nasıl çiğnedi yuttuysa son sokumu da öyle yuttu. Un ekmek var ha. Yarım kilo zeytin. Ay. Gözün yıkarım bile pelit gözün.
Ama Hasan amca kibar adam öyle yani.
Ya Hasan istiyor bak adama bak ağzı. Söz ağzında diremle çıkar.
Eyvallah.
Var mıyım Allah bana?
Kemal öyle de Kemal.
Keklikçi dedeyle tükenci ortağıydı da.
Herhalde
Kemal ne nüfusu la Kemal? Hiç Kemal. Bizim gibi içki, kumar.
Kara Mustafa'nın kızıyla evlendi.
Ya, Kemal. Meyrem hala ne kadar üzülürdü. Ben Kemal'ı evermeye gidecek. Ayağında Meyrem halanın çorap yok. Ben de orada geldim. Kızım dedi sen çorabın kaç tane dedim. 2 tane üst üste giydim güzgün. Böyle birini çıkart bir giyineyim dedi. Ayağında çorap yok kız istemeye gidecek ha.
He.
Şerefsiz hemen o çorabın ikinci çıkardım verdim gitti geldi. Kemal'a kız istiyor. Kemal olmuş diyor ki babam diyor ki Beylez'in çoğunu yaktık ocağı siker. Ne Kemal?
<laughs>
Tabii ya. Doğru söyleyeceğim. Kafa büyüdü ya demeyeyim yani ben her zaman doğruları diyorum.
Deli, deli gibiydi. O Hasan amcanın tırnağı bile çıkamıyor.
Öyle ne sen deyince aklına ne gelir?
Amcam iyi bir insan ya amcam.
Ya hayır. Ya benim kadar hiç kimse tanımaz benim avcı arkadaşım. Ha benim yaşım 65 mesela ben çocuktum. İşte Mıdiyon hep evvelen o. O alının kızını Mıdiyon'u 13 yaşında aldı Mıdiyon.
Hasan emmi he vallahi.
Mıdiyon italı mıydı daha çakaydı.
Bu değil götürenin Allah'ıydı.
Evet. Sen önde giden de.
Götüren önde gideni. Kendine diyor ya demin bana şey dedi. Ya bir de şey oynuyor. Ulan dayı oynuyor da o şey oynuyor da ulan.
Yok
Bak ben kılıç yaptım mı?
Türkiye Cumhuriyeti'nde Mıdiyon'un ayarında adam yok.
Allah esirgesin. Allah esirgesin seni de utansın.
Kışın atar. Kışın atar mı?
Ne?
Kışın atar.
Azarım.
Atar.
Şey, Taşlı hocam işler nasıl, rahatın nasıl, iyisin?